Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneme e, karakter yaptıracağım. Biliyorsunuz ki e, ben babama da yaptırmıştım. Şimdi anneme yaptıracağım. Hemen anneme alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi şimdi. Hemen şöyle hazırlanalım. Şöyle kıyafetimizi yapalım. Şuradan karakter tasarlayacaksın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kıyafet tasarlayacağım ilk defa.
Evet arkadaşlar, annem ilk defa tasarlıyor.
Ben yeşil gözlü...
Babama da tasarlattım. Şöyle aşağılarda da var.
Tamam. Şunu tercih etmek istiyorum. Şu hoşuma gitti.
Bu mu?
Evet.
Ben de zaten bunu kullanıyorum. Yoldaş. Zırh. Takım. Yoldaş istiyor musun?
Bir saniye.
Bu ikisinden. Hadi seç anne. Yoldaş istiyorsan.
Şu hoşuma gitti burada da. Melek gibi.
E, ama bu altmış elmaslı. Sadece şu ikisinden.
O zaman hmm, şu.
Tamam. Dur, ten rengi seçmedim. Burada ten rengi seçiyorum. Bu.
Evet.
Ben de hep bunu kullanıyorum arkadaşlar. Saç.
Oo, en sevdiğim şeylerden.
Yürüyüş yürüyüş seç. Şu da öyle mi? Açık olanlar.
Şu hoşuma gitti.
Tamam, şu şekilde.
Kıyafete gelelim bir an önce.
Saç. Saç seç.
Hmm. Şu nasıl olur? Hoş oldu bence. Hı?
Öbürünün de bedeni bence.
Yok. Koşarken rahat edemez saçlarını.
Bu arada sen şunu sevebilirsin. Arkasında örgü var, haberin olsun.
Aa evet. Hangisiydi o?
Böyle.
Şu. Aa evet. Süpermiş.
Güzel mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar Mira'ya da hep böyle saç yapmak istiyorum ama yaptırmıyor.
Evet arkadaşlar, ben yaptırmam. Ben dağınığım.
<laughs>
<laughs> Üst seç.
Oo, en sevdiğim kısım geldi. Kıyafet. Hmm. Hmm. Hello Kitty nasıl olur? Sence?
Ben karışmıyorum, senin karakterin. Senin fikirlerin.
Ay arkadaşlar çok kararsızım şu anda.
Bu zırhın üstü. <laughs>
Hello Kitty'ye taktım.
Arkadaşlar bu üst e, şeye gelmişti.
Tamam, Hello Kitty istiyorum.
Şeyde bir altına gelmişti. Bir sarı altına gelmişti. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Alt olarak seç. Aşağılarda da var.
Hmm. Şu nasıl olur?
Giy bakayım.
Bu olmaz değil mi? Güzel oldu bence.
Sen karar vereceksin.
Şu. Aa, etek de yapılıyor. Aha bu. Evet.
Bu mu?
Evet. Aa ya da bu. Bunu görmemiştim.
Bu mu?
Evet evet.
Arkadaşlar bunu görmemiş bu. Şapka istiyor musun? Böyle bir tane taç var.
Yok hayır. O zaman saçım görünmez.
Arkadaşlar küpe alabilirsin, kulaklık alabilirsin.
Küpe isterim tabii ki.
Küpe buralarda bir, iki, üç tane. Yıldızlı.
Ama yok ya, vazgeçtim. Küpe de istemiyorum.
Zaten görünmüyor.
Herhangi bir şey istemiyorum buradan.
Eldiven istemezsin.
Hayır.
Ayakkabı seç.
E, tabii ki ayakkabı şart.
Bu arada şu paten haberin olsun. Bu da terlik.
Patenlik bir işimiz var mı?
Yani sen karar.
Şu güzel olabilir bak. Yok, vazgeçtim. Şu.
Kırmızı takımı takıma güzel olabilir arkadaşlar. Bence bu olmalı. Yani benim kararım.
Tamam, bunu seçtim.
Bunu seç.
Hı hı.
Gözlük alacağım mı? Şöyle kırmızı kombin yapıyorsan böyle bir kırmızı gözlüğüm var.
Çok kıpkırmızı oldum ama güzel oldu ha, yakıştı. Dursun bence.
Dursun mu? <laughs> Şöyle böyle böyle mi? Tamam dursun.
Evet.
Maske almazsın.
Hayır. Ama Allah korusun maskeden yeni kurtulduk.
Çanta. Çanta. Bir dakika, bu ne çanta? Aa, çok tatlı. Tamam baktım sana. Gelmiş arkadaşlar.
Benim de şu hoşuma gitti.
Çikolatalı.
Şu da yakışır aslında. Yok.
Kırmızı bir çantan varsa kırmızı bir çanta alabilirsin. Ya da böyle kanat alabilirsin.
Şu hoşuma gitti.
Bu çok güzel.
Bunu istiyorum ben.
Tamam. Şu kanat da harika, haberin olsun. İlla çanta almak zorunda değilsin. Aldım. Hemen hangisi bu? Aldım. Evet, saçını boyatmaya gidiyoruz. Boyatacaksın. Evet arkadaşlar.
Saçımı boyatmak istemiyorum.
Neden? Başka bir renk var çünkü.
Hı hı. Bitti mi benim işim?
Hayır. Saçını, renklerini seç yani.
İstemiyorum ama ben. Bu rengi sevdim.
Bu bunun kendi rengi değil ki. Şurada.
Bunu da kırmızı yapalım mı?
Ne?
Kırmızı.
Tamam bir deneyelim arkadaşlar, varsa kırmızı. <laughs>
Oo, kırmızı başlıklı kız.
Çok değişik oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Yok. Böyle böyle. Tamam. Annem için kırmızı olur. Ya da sen kırmızı mı istiyorsun?
Yok, istemiyorum.
Tamam, kırmızı istemiyor. Arkadaşlar o zaman bu şekilde.
Yok.
Daha yapacağın şeyler var mı? Çanta. Çanta seçecek misin? Değiştireceğim mi?
Evet.
Tamam. Ee, çanta burada. Değiştir.
Kanat istiyorum.
Tamam. Kanat. Benim tercihim üzerime istedi annem arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kombin. Bu arada bu kanat da her kanatta oluyor arkadaşlar. Arkada size her kanat gösterebiliyor. Yani sadece adminin kanatı yalanmış. Ha, arkadaşlar bu arada ben bir yandan da okula hazırlanıyorum. Bu yüzden arkadan saçımı tarama sesi falan gelebilir. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.